Evet. Bugün bu oyunu deneyeceğiz. Çok güzel bir oyun. Free Murder Mystery X oyunu. Bunu zaten yazacağım. YouTube'a yüklediğim zaman bu videoyu yazarım ben altına ismini. Hadi o zaman oyuna girelim. Beleş bıçak alabiliyorsun. Beleş şerif tabancası alabiliyorsun. Yani takas yapsanız çok güzel yani. Bakın şimdi göstereceğim size. Her şey 0 altın ya da 1 altın değerinde. 0 elmas bir de 10 elmas değerinde. Bazıları. Aşkını ve yoluna, aşkını ve lan. Aşkını ver ona, aşkını ver. Ş, U, D, şurada ne var? Bakın. Buradan beleşten alabiliriz. Mesela şimdi şu elmasa tıkladım. Bakın şimdi ne oldu? Beleş bıçak almanız %100. Yani bu kadar. Radyo da var arkadaşlar. Radyo da alabilirsiniz. Hatta özellikler bile aynı şey. Bakın şimdi size göstereyim ben özellikleri de. Bakın powers dedim. Hayalet özelliği bende var. Ama hadi git. Hayalet özelliğini kullanıyorum. Nasıl kullanıyorsun dediğinize bakarsanız burada envanteriye geliyorsunuz. Envanteri. Buradan powers'a bastığınız zaman istediğinizin üstüne tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman seçiyor işte. Ben hayalet özelliğini seçtim. Murder olduğumuzda yapabiliyoruz. Bıçağı seçeceğim. Takas yapalım mı arkadaşlar birisiyle? Tamam yapalım. Hadi bakalım. Allah. Ama oyuna girdiğiniz zaman size Türkçe değil İngilizce veriyor.
Baba ben evladımı çok özledim artık.
<gasps> Döverim. Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, D, Suderas. Aşkını ver bana, aşkını ver. Oğlum 2 saattir haritaya başlamadınız ya. Waiting for your turn diyor hala.
Yani şimdi girelim şurada. Gördünüz. Bakın Holiday'e geldim. Halloween, Pumpkin. Bakın. Bunları siz yokken açtım. <laughs> Oğlum ne zaman başlayacağım? Mal oyun lan. Bu başlayalım. Aynen. Hadi ya, hadi ya. Bu server bozuk mu lan? Keşke bunu bilgisayarda da oynayabilsek. Oynayabiliriz. Arkadaşlar server bozuldu. Koruma yok, vermeyeceğim. Ben bu çok olacağım. Bakın Mystery Key'i de bedava alabilirsiniz. Şimdi buradan şu geri zekalı kutuyu açayım. Anahtarla. Lan mal mısın nesin lan? Tekrar açacağım. Bu sefer ne vereceğim? Aha. Diğer serverdakini verdi. Lan splash verseydin ya. Lovely'yi hiç sevmiyorum. Güzel, güzel. Böyle şaşmamız iyi olur. Aç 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 aç. Gene aynısı çıktı ama bir şey olmaz. Zaten bayağı bir açabiliriz. Lan klon verseydin ya. Neyse. Klonunu vermedi. Yapacak bir şey yok. Oo! Lan! Abi! O neydi lan? Verdiği şeyi gördünüz mü?
Size afiyet olsun.
Yuh!
Yok ben
Soru işareti.
Baba bana da patates.
Abi. Daha çok açacağım. Daha çok açacağım. Kafayı yedim ben. Yes! Splash çıktı. Abi ne kadar şanslıyım.
Her şey çok
Oo. Depsa da çıktı.
Yudum. Yine kalemi kırdım.
Bir şey olmaz.
Zeliş çok güzel yapar hınkalı.
Lan! Yuh! Daha çok açacağım.
Kalemi
Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, T, Sudenaz. Aşkını ver bana, aşkını ver. S, U, T, Sudenaz.
Yoğurt versene bize.
Soru işareti olsa da direkt üstüne çıkarıyor ya.
Hınkalın tadını bozar Şakir amca.
Kromatiği verdi.
Yani ikisi çok ayrı dünyaların lezzeti.
Oy güzel. Klon, klon, klon.
Bu masada yoğurda geliyor Hande Hanım. Tabii siz bilmiyor olabilirsiniz.
Hadi oğlum bir daha gelelim mi lan o soru işareti.
Çünkü böyle şeyler çok şehirli insanların harçları değil.
Aa! Aa!
Yani yoğurdun bu masada yeri yok.
Lan ne kadar şanslıyım. Daha çok, daha çok, daha çok.
Öyle deme.
Ben kafayı taktım arkadaşlar buna.
Hande Hanım'ın da başka meziyetleri vardır.
Ben kafayı taktım. Bundan başka bir kutu açmam ben artık. Ya bu sefer vermedi.
Bana.
Hayır elleme.
Un olsa hiç kaçırmam alırdım ya.
Git ya.
Ha ha.
Döverim ha.
İşin varsa.
Depşa. Gene verdin vereceğini oyun.
Peri Hanım,
Abi nasıl 3 tane aynı anda soru işareti çıkabilir ya?
Hande Hanım'la Mehmet Efendi'nin ne kadar benziyor değil mi?
Bir tane daha soru işareti vardı. Artık gerek yok soru işaretine.
Bilmem hiç dikkat etmedim.
Benim envanterime bakan yuh der.
Sarı çizmeli Mehmet Ağa artık bizden sayılır, öyle değil mi?
Klon.
Evet.
Çok güzel.
Sayılır ama bizden değil.
Ya bir buna verseydin ya.
Sen geldiğinde
Daha çok açacağım.
Hande Hanım da öyle.
Klon verdi gene.
Siz aynı dili konuşuyorsunuz değil mi?
Son bir tane daha açacağım.
Ben Daşkı Avcı'yı çok sevdim Şakir amca. Oradan devam. Sen ne kadar istersen bizim dilimizde konuşamazsın Mehmet Efendi.
Tamam, bir tane de anahtarla açayım. Anahtarla.
Zeliş'le de o yüzden anlaşamayacağız ya zaten.
Aynen. Açtım anahtar.
Kedi köpek gibi ilişkileri.
Lan gene mi soru işareti? Tamam. Şimdi benim envanterime bakmam lazım. Bir dakika. Abi oyun bug'a girdi ya.
Şeyler var. Tas gene aynı. Ya değil mi Şakir amca?
Profil.
Yani birçok insan gibi
O da tane
Ve annemle uçaklara
Yuh.
Ama işte birçok insandan bir sen
Yuh. Yuh. Profil dolmuş abi. Profil dolmuş. Profil.
bir bağ var.
Daha çok açalım mı? Bundan açacağım. <laughs> Ay. Rainbow verseydi daha güzeldi ya. Hadi lan. Yes! Rainbow verdi. Ben bunları tabii ki de kullanmayacağım. Ama seviniyorum. Belki takasta verebilirim. Arkadaşlar benim ismimi yazıp bana istek gönderenlerin hepsinin isteğini kabul edeceğim. Bu oyuna gelsinler. Yani isteyen benden alır bıçağı bana. Yani birileri bana trade atsın. Trade atanlara bayağı bir bıçak vereceğim yani.
İşletmelerimizin enerjisi
İsterseniz 100 tane bıçak isteyin. Ondan fazla var bende. Kaç tane isterseniz vereceğim. Oha, hayat verseydin keşke lan.
destekliyoruz. Unutmak yok. Çünkü bize başka memleket yok.
Pride. Yeter mi bu kadar ya? Yok yok yetmez. 1000 tane daha açacağım. <laughs> Oo güzel. Güzel güzel. Of, splat verdi bana. Güzelmiş bu da. Şu an bende olmayanları burada çıkartabiliyorum. Çünkü burası çok şanslı bir yer. Şimdi burada envanterime gireyim. Bıçak ve tabanca dolu.
Aynı kireç makinemde de var. Kıymetini biliyorsan kirece karşı her yıkamada Kalbon kullan ve zararlı çıkma. Kalbon 4'ü bir
Bunu ben bir Türkçe yapacağım ya. İngiliz yapmışım.
%100 performansla çalışır.
Zaten İngiliz.
Kalbon yenilendi. Bir arada formülüyle daha az toz, daha fazla fayda. Kireç, pas, kir ve kötü
Tamam. Arkadaşlar bozuk server. Neyse ben oynamadığım için daha çok şanslıyım. Oynatma oyun beni. Beni oynatma. <laughs> Bunu da açayım. Bundan bir tane açacağım. Çünkü bu çok kötü bir kutu. Güzel verdi ama kötü dedik. Neyse bir şey olmaz. Klasiğe mi girdin lan? Aynen.
Adım adım, yudum yudum başlar.
Herkes benim envanteri bu beğenmiş ya.
Bir tane çikolata gidiyorum.
Millerle iyi yaşam rutininizi destekleyin.
Ama sen benim hakkımı ye.
Baba çorba çorba. Çorba.
Ama sen benim hakkımı ye. Ben o çikolatayı sevmiyorum zaten.
Benim.
Sen ye benimkini.
Güneşi daha çok paylaşalım diye tüm altın kapaklı Lipton Ice Tea'lerde 1 litre hediye.
Abi
Beleşten şurada bir tane de şey alayım. Pet alayım.
Yok yok sen.
Aa, Bear verdi. Tamam, peti yaptım.
Aklıma sinema geldi.
O zaman bir daha.
Köpek vermiş.
Peki piknik.
Köpek olsaydı dog yazardı ya. Köpek vermemiş. Aa, dog verdi. Bu sefer de köpek verdi. Gelene takacağım.
Ay bu da takıldı peşimize ha.
Her ay binlerce saç telimizle vedalaştığımızı biliyor muydunuz?
Gene dog verdi.
Artık bunu durdurabiliriz. Yeni Clear Scalp Ceuticals. 3 adımda saç dökülmesi.
Aa, pig verdi. Pig domuz demek. Gerçekten öyle yani, tövbe estağfurullah.
Her şey yeni başlıyor.
Bunny. Bunny'ye takacağım. Bunny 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 lazım. Bunny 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 bunny. Güzelmiş.
İstediğimi elde ederdim de ama o kadar param yok.
Robux'um yok ama burada Robux aldım gibi.
Serhat yok ortada.
Robux'suz her şeyi yapmak. Murder Mystery'nin hilelisi işte.
Hem de çok büyük.
Seni alıp götüreceğim.
Neyse.
Tatlı Faruk Bey.
Evlenmiyorum.
Birazcık bıçak koyayım ya. Satayım mı bıçak? Tamam.
Sizi çok özel lezzet dünyalarına götürecek yepyeni bir Kartdora hazır mısınız?
Hatta tabanca satacağım.
Yeni tatlar keşfetmeyi sevenler için geliyor.
Satayım.
Nefis lattesi, Madagaskar vanilyası ve yoğun Americano lezzetiyle Kartdora ailesinin en yeni lezzeti Barista.
Tamam.
Azla yetinmeyenlere çok özel bir tatlılık.
Baksana, Turkcell faturasızları yeni Go üyelik çıkarmış. Gigabyte falan veriyormuş.
Faturalılaradır o, iyi bak.
Paketin ne olursa olsun Go olabiliyor musun?
Ya böyle VIP elegant sistemi faturalılar için olur. Heveslenme gözünü seveyim. Abi faturasızlar. Öyle bir şey olsa faturasızlara
Bir tane şeye mi vereceğim bıçağı?
bu mahallede giderim abi.
Neyse şuna vereyim bari. Bunun profilinde ne var? Oo, oo, prizmatik var.
Götürecek.
Bir prizmatik de almam lazım benim.
1 litre Pepsi Max
Benim prizmatik de almam lazım aslında.
bir alana bir bedava Trendyol yemekte. Hadi hemen sipariş ver.
Canımın istediği gibi dans etmek bence eğlence. Tüm hafta sonu evden çıkmamak da.
Bence eğlence.
Mal kabul etmedi. Şu oyunda bana buz verene en iyi şeylerden vereceğim. Buz bıçağı varsa tabii birilerinde. Yoksa da ne yapayım, vermeyeceğim.
Kazan, para yükle kazan. Sonra ister şokta, ister cepte şokta harca.
Biz kadınlar mobilyalarımızı seçerken hem tarzımızı yansıtsın hem rahat ve fonksiyonel olsun isteriz.
Fatura box açarım ben. Daha çok gelsin.
İçinde yaşamaktan
Rune var ya abi. Rune niye vermiyorsun?
her köşesinden
Rune, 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 Rune. Gene space verdi ya Rabbim ya. Gene space verdi.
Lansmana özel fiyatlarla Kelebek mağazalarında.
Tamam, tier de güzel. Kaplan.
Kadifemsi lezzetiyle Lipton'dan Doğu Karadeniz'in kaliteli çay yaprakları.
Kamo asker demek.
Çaylarıyla harmanlanan Lipton Yellow Label demli çay. Kadifemsi, doygun lezzeti ve taptaze
Ya abi şu Rune'den verin ya. Rune'den ver, bir daha açmayacağım.
Kadifemsi lezzetinin keşfi.
Splat demiyorum ki. Rune diyoruz. Sen ne açıyorsun ya?
Etkilemeden terlemişsin.
Oo!
Hemen deme. Çünkü
Orada bir şey gördüm. Siz de gördünüz mü?
terlemekten korkma. Motion Roll mineral formülüyle
Saklı bir şey var orada.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun. Demek sen cips mi yiyorsun? Cips değil bu. Fırından %50 daha az yağlı enfes lezzetiyle.
Lan Rune'yi verseydin ne olurdu lan? Tekrar Rune için atıyorum. Sizin için. Aa bak, Space Bringer yazıyor. İşte gizli bir şey işte orada.
Güvenli bağlanma programı kapsamında.